Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün demiştim ki yakında 7000'in mega kutusunu açacağım. Bir şey çıkarsa videosunu çekerim demiştim. Açtım. Peki ne çıktı biliyor musunuz? Tara çıktı arkadaşlar. Gerçekten Tara çıktı. Şöyle göstereyim. Direkt 50 kupa kastık. Yağız'ı zaten kasıyoruz genelde. Tek de kastım oluyor da genellikle Yağız'ı kasıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir baktım o da mega kutuyu açtıktan sonra bu yeni kostüm önüme düştü. Ben de hemen anladım Tara çıkacağını tabi. 6'da yazmıştı. Altta görünüyordu. Açtım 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 ve Tara çıktı arkadaşlar. Şu an arkadaşlarımın arasındaki en iyi hesap bende. Yani şöyle göstereyim, bir enderlik diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gale'ım, Taram, Piper, Pam ve Edgar'ım var. Bu arada ben Edgar'ı yanlışlıkla mega kutudan çıkardım. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar falan bayağı iyiyiz şu an. Yakında 8000 kupa olur muyuz onu hiçbir fikrim yok ama gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 tane elmasım var. Şimdi diğer hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçen defans oyuncusu Bull kostümünü aldığım videoya sizlerden 5 like istemiştim. Siz 7 like atmışsınız. Çok teşekkürler. Bu videoya da arkadaşlar sizden tam tamına 6 like bekliyorum arkadaşlar bu sefer. Hemen şunu alalım. Bu da ikinci hesabım bu arada arkadaşlar. Edgar'ın aksesuarı var bu arada. Nani çıkmıştı bunun ne zaman bilmiyorum işte. Arkadaşlar Nani ile 9 düşman yok et görevi varmış. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar pazartesi günü de güzel bir video daha atmayı düşünüyorum. Takipte kalın.